Benim ikiz çocuklarım vardı. Şimdi şu anda ikisi de aşağı yukarı seksen dört doğumlu işte, düşünün yaşlarını. Ben öbürlerinde yaşamadım onları ama o iki, iki ikizin aynı yumurta ikizi değildi onlar.
Evet.
Ayrı. Biri fiziksel çok güzel bir kız.
Hı hı.
Öbürü de çok güzel ama onun gibi değil yani.
Evet.
Ben onlarda onu hissettim, birbirini kıskanmalarını. Şimdi en güzel şey burada ben kendi kanaatime göre beş tane çocuk, daha doğrusu yedi tane çocuk yetiştirdim.
Hı hı.
Allah'ıma çok şükür.
Evet.
Tek tek konuşun.
Şimdi biz onu e, bu sene daha yeni yaşamaya başladık. E, ikinci bebeğimiz olacak.
Hı hı.
E, Doğa isminde sekiz yaşında bir oğlum var. E, oğlumun okul hayatıyla ilgili gidip gidiş gelişlerinde ikinci bebeğimizin olduğunu yavaş yavaş anlatmaya başladığımızda daha doğmadan dahi kardeşine olan bir kıskançlığın ufak ufak e, başladığını hissettim. E, otomatikman hemen danışmanlara, e, doktorlarımıza, kendi aile doktorumuza danışmaya başladık.
Hı hı.
Yani ne yapabiliriz gibisinden.
Hı hı.
E, mutlaka demek ki daha doğmamış dahi olsa varlığı yeterli geliyor sanırım.
Hı hı.
Kendi kız kardeşimle de aynı şeyleri yaşıyorum bu yaşa gelmiş olmama rağmen.
Bacı kardeş arasında kıskançlık olur mu?
Nereye çalışıyor? Heh.
Oluyor. Onlar birbirlerini çekememezlik oluyor.
Yok, bizim ofis yok.
Kıskançlık değil mi?
Ee, yok ofis yok.
O aynı, aynı kefeye geliyor da.
Ee, iki yüz kırk üç kırk üç yönü benim iş yerinin telefonu.
E, lakin ne omduğunu ister ne öldüğünü ister diye bir atasözü var.
Burada ben e, bir yerel televizyonda çalışıyorum ayrıca.
Aynı ona, ona benzer bir şeyler oluyor.
Daha önce ofis var mı?
Benim ikiz gibi bir kız kardeşim var. Biz onunla çok kavga ederdik mesela bir çorap yüzünden dahi.
Evet, evet.
Ama o kıskançlık mıydı? Nedir, paylaşılmazlık mıydı? Bilemeyeceğim yani.
Ama oluyordu diyorsun.
Tabii çocukken oluyordu. Çocukken.
Peki bu durumda anne baba ne yapmalı?
Anne baba oturup çocuklarıyla güzel güzel konuşmalı.
Örneğin bir çekirdek alıyorsun, tek tek <laughs> sayaraktan peş, e, bölüşüyorlar ona. Ondan sonra bir e, kraker alıyorsun, krakerleri bölüşüyorlar. <laughs> Boşumuza gidiyor bazen. Bakın diyorum, örnek gösteriyorum. Şu büyük parmak diyorum sensin. Şu orta parmak kardeşin, şu küçük parmak da küçüğünüz diyorum. Sen diyorum, sen şu parmaklarından diyor hangisini istemezsin diyorum. Yani hangisini lazım değil bu bana kesip atabiliriz diyorsun diyorum. E, hepsi de lazım, hiçbirini kesemem diye. Diyorum siz de benim üçümüzün de bir parmakları gibisiniz diyorum. Yani.
Hiç şey yapamadım ben şimdiye kadar, tespit edemedim. Var mı yok mu <laughs> bilemiyorum.
Şimdi benim oğlumla kızımın arasında on bir yaş var. Kızım doğacağı zaman ben ismini koyma konusunda direkt yetkiyi oğluma verdim. Dedim ki kardeşin adını sen koyacaksın. Herkes bana karşı çıktı, yani neden? Çünkü o kardeşini kabullenmek zorunda, benimsemek zorunda. En azından senin adını ben koydum şeklinde baştan dakika bir gol bir yaparsa olay zaten çözülmüştür. Mesela ben kardeşler arasında en uzun boyluydum. Ablam benim boyumu çok kıskanırdı. Bunu her fırsatta da söylerdi yani.
Benim çocuklarımda da olmuyor. Neden? Biri öğretmen, biri benim yanımda çalışıyor.
Yani olmaması. Ben sağlığımda olmuyor. Ben öğüt diyorum olmuyor ama benden sonra ne olur Allah bilir.
Peki anne baba bu durumlarda ne yapmalı?
Valla anne baba bu durumlarda çocuklarının psikolojikman hangisinin birbirine saygısız olduğunu anne baba bilir. Veya ikisi de birbirine saygılı evlat olduğunu da bilir. Saygısızlık varsa ötekini o kardeşlerin devamlı kardeş kalmalarını idame etmeleri için onu başka bir işe yönlendirmeli veya başka bir program ayarlamalı.